Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite teori videosuyla karşınızdayım. Chapter 3'e çok çok az bir zaman kaldı ve Twitch üzerinde event'te rekor kıracağız kardeşlerim. Yapmanız gereken bakın çok kolay arkadaşlar. Şimdi iyi dinleyin beni. Açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Twitch Oyun Fatih diye ve burada da 131.700 takipçimiz var biliyorsunuz. Hesabınızı açın. Hemen event'e kadar takip etmeyi unutmayın. Valorant, CS, RP hepsini oynuyoruz ve Fortnite'da oynuyoruz kardeşlerim. Artık karışık oyunlar oynamaya başladık. Sadece sohbet de yapıyoruz. Herkesi bekliyorum. O yüzden şimdiden yerinizi alın bakın. Gece 12'ye tekabül ediyor. Cumartesi gecesi pazara bağlayan gece ve rekor kıracağız. En son eventimiz 11.000 lira dayanmıştı. Hepinizi mutlaka bekliyorum kardeşlerim. Açıklama kısmında Twitch'e tıklayın ve şimdiden hesabınızı açıp buradan da kalp butonu var. Basıp takip ediyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz. Hadi bakalım. Pijamalarınızı giyin kardeşlerim, tamam mı? Pijamayla bugün rahat rahat Fortnite keyfi yaşayacağız. Çayım da hazır. Abi süper ya. Kış ayındayız. Muhteşem bir chapter'a geçiyoruz. Harika içerikler yapacağız ama Twitch'i takip etmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Canlı canlı oynayacağız ekiple birlikte. Ve bir tane trailer gösterildi bize. Benim yorumum çok merak edilmiş. O yüzden ben de bu videoya bunu ekliyorum. Şimdi şöyle bir şey var kardeşlerim. Chapter 1 ile Chapter 2'nin karışımı bir Chapter 3 olayına geçiyoruz. Çünkü Chapter 1'den sonra Chapter 2 çok farklıydı. Harita, düzen, sistemler, dinamikler değişti. Craft sistemi değişti ve şu an karşımızda bir tane trailer var. İzleyin. Doğru mu yanlış mı şimdi onu söyleyeceğim. John C'yi görüyoruz. Bir harita dönüyor bakın şu an. O dönen şey haritayı oluşturuyor. Bakın. Evet, şurada durdurduğumuz zaman kardeşlerim bir şey görüyoruz. Palmiye Park'a çok benziyor. Farkında mısınız? Palmiye Park'a çok benziyor. Belki de map şöyleydi arkadaşlar. Bu chapter'dı. Ters çevirdi arkadaşlar. İlk map'e doğru mu gidiyoruz? Şu isteniyormuş. Şu düşünülüyormuş. Chapter 1 ve Chapter 2'nin karışımı bir harita olacakmış. Evet, Fortnite Teori kanalına bakalım. Takipçilerimiz neler paylaşmış. Bunları göreceğiz ve şimdi oyuna girdiğim zaman event sırasında ne olacak teorime. Yani şu an Oyun Fatih'in net teorisini sizlere anlatacağım kardeşlerim. Her zaman yaptığımız gibi ve burada herkes bir şey paylaşmış. En son biliyorsunuz Twitter üzerinden Donald bizlere bir şey paylaştı. O da Fortnite'da böyle bir Naruto-vari bir John Cena'nın bir şeyi var ve orada kelepçeliydi. Böyle birazcık daha anime gibi tasarlanmış bir fotoğraftı ve burada sızdırılan bir yer var ve bir mekan var. Arkadaki kişi kim? Arkada kuruluşu görüyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Arkada şu an şöyle sizlere yakınlaştırayım. Arkadaki kuruluş değil mi? Ben mi yanlış görüyorum? Aynı ona benziyor, aynısı. Ve burada John C tutuklanmış.
Arkadaşlar en son Jonesy'ye ne olmuştu? Hatırlayın, o zamandan beri yok ve bize artık o evreyi gösterecek. Gizemli örgüt tarafından kaçırıldı ve neler olacağını hep birlikte göreceğiz kardeşlerim. Harita nasıl şekillenecek, bu çok önemli. Şimdi daha deminki trailer'da şey gördük. Harita ters dönüyor ve ters döndüğü zaman bambaşka bir harita gözüküyor. Şimdi Chapter 3'te Fortnite şunu planlıyormuş kardeşlerim. Kış olayına geçiyoruz. Yılbaşı da var, kar yağacak vesaire. Şimdi biz şu an Aralık'tayız. Yılbaşına çok az bir zaman kaldı. 5 Aralık arkadaşlar yeni sezon, belki de bir gün kara delik gibi bir şey göreceğiz. Oyun bir kapanacak bir günlüğüne ve ondan sonra yavaş yavaş haritaya kar yağmaya başlayacak. Fortnite şunu planlıyormuş. Chapter 1'in harita mantığı, dinamikleri çok farklıydı değil mi? Chapter 2'nin haritası da hep aynı gitti. O da farklı bir haritaydı. Chapter 3'te Fortnite'ın oyuncu kazanması için 1 ve 2 chapter'ı birleştirip farklı bir tarzda, farklı bir grafik bak. Grafikte bizlere lanse etmesi lazım. Haritanın küçüleceği söylenmiyor. Ben haritanın küçüleceğini düşünmüyorum. Çünkü neden? Birazcık daha PvE'yi ön planda tutuyorlar. İşte hayvan avlama olsun, farklı şeyler olsun. Böyle bir harita var karşımızda. Bu ne kadar doğru? Buna bakacağız kardeşlerim. Ve ben sizlere şunu söylüyorum. Büyük bir harita olacak ama çok zevkli bir haritaya geçecek. Bu doğru mu değil mi arkadaşlar? Yalan olabilir. Yani bu bir tasarlama. Ama bunu niye gösteriyorum biliyor musunuz? Şundan dolayı gösteriyorum. Farkındaysanız harita şirin, daha böyle bir farklı mantığı var ve mantalitesi var. Daha büyümüş. Buz alanı ayrı, çöl alanı ayrı ve şu çöl alanı daha deminki trailer'da gördüğümüz gibi. Bu haritanın kesinlikle bambaşka bir haritaya dönüşmesi lazım ve biz bunu trailer'da göreceğiz. Şimdi savaş laboratuvarına gireceğim kardeşlerim ve sizlere event sırasında ne olacak kendi teorimi anlatıyorum. Eğer çıkarsa da çıkar, çıkmazsa da çıkmaz ama genellikle eventleri hep tutturuyoruz. Bakalım, oyuna girelim ve savaş laboratuvarında harita nasıl şekillenecek? Event ne olacak? Jonesy kuruluş, Sloan. Neler olacak? Hele ki Küp Kraliçesi. Evet, haritadayız. Bu haritaya artık veda ediyoruz kardeşlerim. Neler olacak? Hep birlikte göreceğiz. Bu sezon öyle ya da böyle bence çok güzeldi. Ve herkesten şunu rica edebilir miyim kardeşlerim? YouTube'a sesimizi duyurmamız için ne yazalım? Hashtag koyun. Etiket ne diyelim, ne diyelim? Fortnite Fatih yazın. YouTube sesimizi duy gibi bir şeyler yazın arkadaşlar. Spamlayın 20-25 tane yorumları fullleyin arkadaşlar. Twitch'e de gelmeyi unutmayın bu arada. Evet. Öyle bir hava var ki hele şurayı görmek. Yani bence bu sezon cidden güzeldi ya. Ben Fortnite'ı tebrik ediyorum ama Chapter 2'de çok sıkıcı sezon vardı. Şunu da yazın. En sıkıcı sezon, idare eden sezon, en iyi sezon Chapter 2'nin diye yazın kardeş. Ulan şansımıza tüküreyim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hayal edin. Gözünüzü kapatın şimdi. Bütün bu videoyu izleyenler gözünü bir kapatabilir mi? Kapat gözünü. Şu anda arkadaşlar Twitch canlı yayındayız. Ve artık bir dakika kalmış sayaca. Bakın sadece bir dakika kalmış. Ve en önemlisi şu.
ne olacak? Arkadaşlar event uzun sürecek. Çünkü neden biliyor musunuz? Chapter 1 ile 2'ye geçiş eventi mesela daha sığıydı. Normal bir eventti. Yani geçtik tak tuk kapandı bir yerler, kara deliğe gittik. Ama şu an Fortnite kendini çok geliştirdi. Hem bizi oynattırabiliyor eventte, bakın. Çok şey var. Bir, hem bizi oynattırabiliyor eventte. Böyle bir yeteneği var Fortnite Epic Games yapımcılarının. 2, 3 boyutlu eventi muhteşem tasarlıyor. 3, müzik. 4, seslendirme. Hele ki Türkçe seslendirme değil mi? Galactus'ta görmüştük. Ve şimdi Dwayne Johnson'la falan işte bir anlaşma yapılıp kuruluşu oraya bağlama yapabilirler. Bu da bilginiz olsun. O seslendirilecek deniyor. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Piramit var ve biz küpü gördük. Geçen yaşadığımız eventte milyonlarca küpün olduğunu ve Fortnite'ı şu konuda da tebrik ediyorum. Küp Kraliçesi diye bir figürü, bir boss'u karşımıza çıkarttı. Bu muhteşem bir şey değil mi? Muhteşem bir şey. Ve şu an o orada sıkıştırıldı. Ve biz şunu göreceğiz kardeşlerim. Gidiyoruz hemen. Hemen gidiyoruz. Geri sayaç burada ve burası Loot Lake'e tekabül ediyor, sıfır noktası. Chapter 1'e bir atıfta bulunulur mu? Şimdi bir, buraya neden bizim edit yapabileceğimiz yerler konulmuş? Save the World gibi bir mantık olacak arkadaşlar. Ve burayı inşa eden kim diye soruluyordu. Burayı inşa eden örgüt. Uyuyor arkadaşlar, Küp Kraliçesi. Olay şu. Zamanından beri, başından beri bütün her şeyi tasarlayan. Fortnite'ı bu konuda işte tebrik ediyorum. Mükemmel bir karakter inşa etmiş ve bunu Chapter 3'ten veriyor. Korkunç bir karakter. Cidden korkunç bir karakter. Sarı, sarı küpten aldığı, mor küpten aldığı gücü şu an elinde barındırıyor. Peki bir küp var sadece. Burası. Kurtarıcımız. Olay bence nasıl olacak biliyor musunuz? İki tane varsayım var. Bir, burası sıkışmış. Burada sıkışmış bir şekilde duruyor. Sarı küpten ve altında bulunan öyle bir görsel şöleni izleyeceğiz ki eventte. Hani 3 boyutlu. Trailer değil bu. Bakın bu trailer olmayacak. Biz şuradan izleyeceğiz. Buradaki her şey harekete geçecek. Ve küpün gücü arkadaşlar bu. Bu küp kraliçesi. Her şeye gücü yeter. Yani şu an burada en güçlü karakter bu. Peki buradaki John C. Kuruluş Sloan, onlar ne yapacak? Biz ne yapacağız? Bence aynı o Midas eventindeki bir ışın. Sapsarı ışın arkadaşlar. Küpün ışınlarıyla birlikte bir yeri tetikleyecek. Bence bu kraliçe. Bir yeri, o da sayacın olduğu yer. Loot Lake'e tekabül eden yer. Ve bence şu da olabilir. Bak ben şunun taraftarı değilim. Event'te bize M4 versin savaşalım. Hayır abi, bunu yapmayın. Çok cringe duruyor. Bak ciddi anlamda olmaması lazım. Bence Fortnite'ın, katılıyor musunuz bu arada? Bir +1 yazın dakika yatıp. Bence bizim elimize M4 verip arkadaşlar bununla savaşınca o eventin ağırlığı gider. Bunu bize izlet. Her yerden kamera açısıyla izlet. Çok güçlü bir şeyler yapsın, bir yerleri tetiklesin. Şimdi olay şu.
Etrafındaki olan bu küre, hapis yeri diyelim biz buna. Patlayıp bir şey mi yapacak? Yoksa hala bunun etrafında mı devam edecek? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence şunun etrafı açılmayacak. Bunun etrafıyla birlikte haritayı gezecek. Peki bu haritanın, koskoca evrenin havaya kalkması için ne olması gerekiyor? Anladınız mı? Onu yapan kişi bu olmayacak. Onu yapan kişi John C., biz ve kuruluş olacak. Çünkü geçen eventte Kadim Kule'de de bunu söylemişti John C. Kuruluşa söylemişti. Ve olay ne biliyor musunuz? Bu aynı şeye benziyor. Kuruluş orada kendisini vakumlamıştı, bırakmıştı ve Kadim Kule'nin içerisine bir çiçek olarak girmişti. Aynı oradaki mantıkta bir şey göreceğiz ve bu event Midas eventine benzeyecek. Yarım kalan bir event vardı, hatırlıyor musunuz? YouTube'da yayın yapmıştık. Onun gibi olacak ama ilk defa bir teoride ben de tıkanıyorum arkadaşlar. Yardımınıza ihtiyacım var. Çünkü event sırasında bak sizi heyecanlandırmak istiyorum. Bence şöyle bir şey olacak. Öyle bir kırılma noktası olacak ki böyle Chapter 1'den bir an gözükecek. Chapter 2'den bir şey gözükecek. Bu haritada olan bir yerde hadi canım falan diyeceğiz. Event'te bir anda tüylerimiz diken diken olacak. Yani bunu buraya dahil etmişler diyeceğiz. O yüzden John C'nin buradaki tutumu çok çok önemli. Şimdi bir fotoğraf var. Ben size onu göstereyim. Bak çok güzel bir yer yakalamış bir kardeşimiz. Hemen onu göstermek istiyorum. Bu doğruysa tabii. Ama doğru gibi duruyor. Bakın. Map düşüyor. Hani ne olacak da bu map böyle dönecek? Biz havada mı kalacağız? Ve farkındaysanız size söylediğim gemi, yani şuradaki gemi hala burada duruyor. Bence bunun içerisinden de bir şey göreceğiz. Bir şey çıkacak bence bunun içerisinden. Ve burada bakın kraliçe hala yukarıda ve bir ışın atıyor. Bak burada bir kule gibi bir şey var. Buradan hala bir ışın yollanıyor. Doğruysa tabii arkadaşlar. Doğruysa. Onu bilemem. Ama bu event Midas eventi, Robot vs canavar gibi bir fight eventinin karışımı bir event olacak kardeşlerim. Ve sizi şöyle heyecanlandırmak istiyorum. Yeni harita muhteşem olacak. Yeni harita muhteşem olacak. İnşallah savaş biletini de güzel yaparlar. Ben teorilerinizi bekliyorum. Yani burada ne gibi bir durum cereyan edecek? Neler olacak hep birlikte göreceğiz. Ama bence bu yuvarlak içerisindeyken haritayı turlayacak bu kraliçe ve biz bazı ışınları devreye koyup onu kırmaya, patlatmaya çalışacağız. Çünkü aslında bu sarı ona cam basan bir şey. Bakar mısın? Sarı küp ona cam basan bir şey. Bu ne sesi? Kafamızda deli sorular arkadaşlar. Ben bir de ne bekliyorum biliyor musunuz kardeşlerim? John C ve kuruluşun Kadim Kule'deki işte artık şimdi başlıyoruz deyip kuruluşu oraya bıraktıktan sonraki adımda John C hiç gözükmedi. Değil mi? Bayağı oldu. Aylar oldu. John C hiç görmedik. Hiçbir trailer'da yok. Hiçbir yerde bir ipucu yok. O anda acaba ikisi bir şey mi planladı? Çünkü bir tane teaser'da farkındaysanız kuruluş kalkıyor, robotu canlanıyor ve bir tane şehre bakıyor, bir city'ye. Acaba o anda farklı bir noktada bu haritada John C'nin bıraktığı bir yerde bir şey mi planladılar? Event sırasında dedim ya hani size, öyle bir an gelecek ki hepimiz gözlerimiz açık kalacak böyle. Bu nasıl olabilir diyeceğiz. Bence bu zamana kadar ki Fortnite'ın bize John C hakkında spoiler vermeme, teaser göstermeme nedeni buydu. Bence kuruluş hatta diyordu ki seni bulacağım ve beraber savaşacağız. Bu süre içerisinde acaba bir şey mi tasarladılar? Acaba buranın içerisindeki bir küpü tasarlayan onlar mı? Bu da olabilir. Çünkü orada bir zaman var ve o zamanda ne yaşadığını biz bilmiyoruz. O yüzden bence bir yerde çok büyük bir şey olacak. Ama event sırasında bence biz bu kraliçeyi yenemeyeceğiz. Bu kraliçe amacına ulaşacak. Çok büyük bir zayiat verecek ve Chapter 3'te biz gene küpü göreceğiz. Yani küp gene devam edecek. Küple ilgili bir şeyler gene devam edecek kardeşlerim. Ama eskiden Fortnite şöyleydi. Bence eski teoriler kardeşlerim çok ezik teorilerdi. Bak kendime de söylüyorum. Bütün teori yapanlara da söylüyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Biliniyordu. İşte bir dağın içerisinde bir göz görüyorduk. Buzdan robot vs atacak diyorduk. Bu teori değildi. Marvel'da işte şu olacak. Galactus'a karşı savaşacağız. Ha, küçük küçük noktaları bilebiliyorduk. Asıl teori şimdi başlıyor kardeşlerim. Çünkü ne olacağını biz de bilmiyoruz. Ne söylesek boş. Haksız mıyım? Haklıyım. Asıl teori budur. Asıl şimdi tutturan teorisyendir bence. Dediğim gibi bütün küplerin, şimdi ana yeri anlatıyorum videonun sonuna gelirken, 3'ten geriye sayıldığında buradaki bütün küplerin havaya kalkacağı kapkaranlık bir ortamın geçileceğini düşünüyorum. Kapkaranlık. O yüzden diyorum Midas Event'i, Travis Scott gibi bir event olacak. Kapkaranlık yapabilir haritayı kraliçe. Ve bütün küpleri havada görebiliriz. Ve en önemli küp, sarı küp. Sapsarı ışınlar verecek arkadaşlar ve bu korkunç kraliçe bunun içinden bence çıkmayacak. Daire olarak her yerde tur atacak. Ve biz bunu durdurmak için en önemli yer burası işte. Kimsenin bilemediği, benim bile düşünce fikri olamadığım. Bunu 3 boyutlu eventte nasıl yansıtacaklar? Bir trailer kesin girecek. John Cena'nın kuruluşla buluşup bence bir şey yaptılar. Nasıl yakalandığını gösterecekler. Bunu da gösterecekler. Ve büyük bir olay, öyle bir olay gerçekleşti ki işte bunu bilemiyorum. Bunu ha derseniz ki ne olabilir sence? Teori sonuçta bu. Salla.
Ben olsam kesinlikle ara bir yer koyarım. Bir trailer. Neden Jonesy bu zamana kadar gözükmedi? Ne yaptı? Ne yaptılar? Bunu göstermeli. Ve bunu gösterdikten sonra bir şey yaşanmalı burada. Ama ne? Onu ben de bilmiyorum. Sinsi Santral. Neden hiç patlamadı? Altından küp çıktı. Bunu yapan buz kraliçesi miydi? O küpü. Tasarlayan, yapan. Kafada deli sorular. O yüzden kuruluşun çok iyi bildiği bir şey var. Ve ben size bir şey demiştim. Chapter 1'deki bütün eventler yapay olarak gerçekleştirilmişti. Roket fırlatıldı. Robot VC canavar çıktı. Bunları kim tasarladı? Bunları kim yaptı? Bunları görme devri başlıyor işte şimdi kardeşlerim. Çok farklı bir event olacak. Bir teori videosu daha yaparız. Sizden ben yorumları tabii ki de bekliyorum ama çok heyecanlıyız. Bakın çok heyecanlıyız. O yüzden Twitch'i kaçırmayın arkadaşlar. Twitch'i lütfen kaçırmayın. Gece 12'ye tekabül ediyor. Doğru, ben de çok bağıramayacağım. Kimse rahatsız olmasın diye izleyeceğiz. Yani ağzım kapalı izleyeceğim. Ağzım açık izleyeceğim. İki türlü şey yaşayacağız. Heyecanlanmanız için böyle bir içerik yaptım. Bambaşka bir evren, bambaşka bir karakter, küp, her şey birbirine girdi. Sayacın burada olması, Guava Kalesi, Loot Lake'e tekabül ediyor. Harita ne olacak? Nasıl bir yere geçeceğiz? Bir de şöyle bir şey paylaşılmış. Hemen şunu da göstereyim. Her sezonda bir şey değişiyor değil mi? Bir craft sistemi değişiyor. Ondan sonra farklı farklı şeyleri görüyoruz. Bakın Fortnite Teori kanalında bence, bakın Fortnite Teori kanalında bazı şeyler gösteriliyor. Bakın mesela kuruluşta neler yapıldı. Bunlar tabii şeyler fake de olabilir. Bak sistemler de değişmeli, güzel olmalı. Menüde bize amaçlar koyulmalı. Savaş biletinin işte görünümleri değişmeli. Silahların değişmeli. Bak küp. Mesela küpler devam edebilir. Mantar topla, şunu yap ve bir küpü aç. Mesela şunları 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 yap oyunda, bunu bul bul bul. Bir küpü aç. O yüzden küp devam edebilir. Bakalım. Evet, herkes bir şey yazmış burada. Buradan gelip yazabilirsiniz. Burası da 60 bine gidiyor kardeşlerim üyemiz. Hepinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bunu unutmayın. Ama muhteşem bir sezona geçiliyor ve savaş biletinde de Spider-Man çok soruluyor. Spider-Man'le ilgili konuşacağız. Konuşacağız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ama şunu söyleyebilirim. Fortnite eventinde çok görselli. Bak abartıyorum. Hype'lıyorum. Bütün bu zamana kadarki eventlerin birleşimi bir event olacak. Birleşimi bir event olacak. Çok meraklıyım ya. Bakalım neler olacak. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Görüşürüz.